İlk defa dünya tarihinde Gazze vesile oldu. elli dört tane ülke bir amaç için bir araya geldi.
Elhamdülillah.
Bu Gazze halkının dünyaya hediyesi. Mutlak bir zafer. Yani seksen yıllık dünyayı yöneten mağduriyet algısıyla manipüle eden bir çirkefin gerçek yüzünü bize gösterdi. Yani ne kadar teşekkür etsek, ne kadar minnettar kalsak o kadar azdır.
Ya.
İkincisi, evet biz şehitlere üzülüyoruz tabii ki. Oradaki çocuklara, oradaki annelere, ama işin küresel boyutta baktığımızda dünyaya öyle mesajlar verdiler ki bir, inanmış bir toplumun nasıl ayakta durabileceğini. İkincisi, son çeyrek asırda özellikle unutulmuş e, mücadele, sabır, yardımlaşma, kardeşlik gibi duyguların yeniden ete kemiğe bürünmüş halini gördük onlarda. Üçüncüsü, İsrail'in gerçek yüzünü biz gördük. Ve bugün dünya bunun, bu tehdidin farkına vardı ve bu tehdit ortadan kaldırılması gereken bir tehdit algısına döndü. Milyarlarca dolar paralar harcasaydık, devasa stüdyolarla e, filmler çevirseydik biz İsrail'in gerçek yüzünü ortaya koyamazdık.
Ya, evet.
Ama Gazze halkının duruşu onların ne olduğunu ortaya koydu. Yani bu yönüyle e, Gazze bir zafer.
Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Dijital Medrese kanalımızın yeni bir misafiriyle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Küresel Gazze Yürüyüşü Türkiye Koordinatörü Doktor Hüseyin Durmaz hocamız. Hocamızla beraber Mısır'da, Kahire'de bir yürüyüş gerçekleştirdik. Orada toplanmalar yaptık, görüşmeler gerçekleştirdik. Sağ olsunlar kendileri de Ankara'ya kadar geldiler ve süreci değerlendirmek adına bizlere misafir oldular. Kendilerine ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Hocamıza bir hoş geldiniz diyelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Cenab-ı Hak razı olsun, kabul ettiniz, buraya kadar geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hocam şimdi orada birlikteydik. Ee, bir takım faaliyetlerimiz oldu. Dünyanın değil mi elli birden fazla ülkesinde, elli dört ülkesinden binlerce aktivist katıldı.
elli dört ülkeden.
Orada din, dil, ırk, mezhep fark etmeksizin binlerce insan bir araya geldi. Sanki vicdan merkezi bir oluşum söz konusuydu. Ee, hocam oraya toplanma amacı, öncesi, sonrası, daha doğrusu oradaki genel bir değerlendirme sizden alsak, ne yaşandı, e, maksat hasıl oldu mu e, desek ne alabiliriz sizden?
Allah razı olsun. Şimdi şöyle ifade edeyim. Ee, biz tarihi anlar yaşıyoruz. Yani son yüzyılın en büyük felaketlerinden biriyle karşı karşıyayız. Özellikle Gazze'de yaşanan soykırım, e, İsrail'in gerçek yüzünün ya da soykırımın, zulmün ne kadar derin ve şiddetli olduğunun bir göstergesi oldu. Bildiğiniz gibi seksen yılı aşkın süredir İsrail bir mağduriyet algısı üzerinden hem Batı halklarını hem de Batı hükümetlerini manipüle ederek Bir algı oluşturmuştu. Bu algıyı da çok güzel yönetiyordu ama yedi Ekim'den sonra başlayan süreçte yaptıkları şey o kadar ayyuka çıktı ki ilk defa Batı halkları İsrail'in yaptığı şeylerin normal olmadığını, hmm. bir soykırım olduğunu ve e, saf kötülük olduğunu anladılar. Şimdi bu dünya tarihinde ilk defa oluyor bu yönüyle. Bu gerçeğe uyanış ya da gerçeğe dönüş onların bu durumu kabul etmemesine ve bunun son bulması için harekete geçme isteğine ve iradesine yol açtı. Bu Gazze'de yaşananların insanlığı birleştirme ve insanlığı bir araya getirme gücü. Yani Gazze bunu başardı. O duruşuyla, direnişiyle, e, onurlarıyla insanların hakikatleri görmesine ve e, bir araya gelmesine bir zemin oluşturdu. Şimdi olayı şöyle ifade edeyim. Biz e, bu tarihsel süreci doğru okuduktan sonra e, birlikte bir şey yapabilir miyizin arayışı içerisindeydik. Bildiğiniz gibi ilk günden beri kamuoyumuz e, hem meydanlarda hem basın açıklamalarında hem sosyal medyada sizler çok aktif gayretler ettiniz, gösterdiniz. Bu soykırımın duyurulması, durdurulması ve e, gündem edilmesi için. Ama bu zalim öyle bir şey ki standart protesto yöntemleri sonuç almaya yol açmadı. Yani normalde bir olay olur, tepki verirsiniz, imza toplarsınız, harekete geçersiniz, duyurursunuz, bu olayı bitirirsiniz. Ama karşımızda öyle bir katışıksız kötülük var ki bu yöntemlerle bir sonuç elde edemedik. altı yüz günü aşkın bir süredir. Hmm. O zaman bizim yeni yöntemler ve yeni sınırları zorlayacak hareketler, adımlar atmamız gerekiyordu. Şimdi böyle bir süreçle başladı. Daha önce biz sağlıkçılar üzerinden bir e, kolektif yapı oluşturmuştuk. Önce Türkiye'deki sağlık örgütleri, daha sonra Avrupa'daki sağlık örgütleriyle birlikte e, hatta yirmi beş Ocak tarihlerinde Cenevre'de Birleşmiş Milletler önünde beş günlük bir beyaz çadır eylemi olmuştu.
Hmm. Hı hı.
Çok fazla kamuoyu duymadı onu. Ama burada o kolektif birliktelik, Batı halklarının, Doğu halklarının, Müslümanların, Hristiyanların aynı amaç için Gazze'deki ablukanın ve soykırımın durması için bir araya gelebileceği bir zemin oluşturmuştu. Daha sonra bu küresel vicdan dalgası, artık Batı'daki insanlar da bu süreci kabul etmeyez, kabul edilemez buldukları için harekete geçme iradesi ortaya koydular. Bu şekilde yola çıkarak Bir toplantılar yaptık.
Hı hı.
Ne yapabilirizin tartışmasını yaparken bu işi bitirecek adımlardan biri olan Refah'a yürümek. Yani küresel Gazze yürüyüşü bu şekilde doğdu. elli dört ülke, on binlerce aktivist <clears throat> bu sürecin bir parçasıydı. Plan on iki Haziran'da Kahire'de buluşmak, on üç itibariyle Ariş'e geçmek, üç gün o çöl ve zorlu yolu yürüyüşü Gazze halkına da empati yapabileceğimiz bir şekilde yürüyerek ve çadırlarda kalarak ulaşmak, iki gün daha refahta kalıp dünyanın gündemini Gazze'ye çekmek ve devletlerin harekete geçmesi için üzerlerinde baskı oluşturmak. Amaç buydu.
Şey değil mi Hüseyin abi? Ya Tunus'tan, Cezayir'den gelen konvoylar da vardı. Birçok görseli de geldi zaten. Ee, Türkiye'den de ciddi bir katılım oldu. Hatta çok katılmak isteyenler de vardı. Fakat yani o anki süreç çok müsaade etmedi. Fakat şöyle bir mana geldi sanki Hüseyin abi. Yani e, Mısır hükümeti müsaade etseydi, yani o bölgede toplanılsaydı, yani yürüyüşe müsaade edilseydi sanki bu derece bir ses getirmeyecekti. Yani maksat sanki hasıl olduğu gibi bir mana oldu abi.
Elbette, yani biliyorsunuz şimdi Madlen gemisiyle bir, bir dalga başladı.
Evet. Hı hı.
Tunus konvoyu bunun ikinci adımıydı. Küresel Gazze yürüyüşü de üçüncü adım.
Bunlar bütün değil mi? Bağımsız şeyler değil. Organizasyon
Organizasyonlar kendi içerisinde bağımsız ama üst çatıda birlikteyiz.
birlikte.
Hep beraberiz.
Evet. Evet.
Aynı amaç için istişareler ederek hareket ediyoruz. Dediğiniz gibi yani bu engeli tahmin edebiliyorduk. Yani bir engelle karşılaşacağımızı, hatta bu yüzden önceki süreçte tüm deklarasyonlarda bizim bu yürüyüşü Gazze halkına borçlu olduğumuzu, Mısır hükümeti izin verse de vermese de bu yürüyüşü gerçekleştirileceğini ifade ediyorduk.
Hı hı.
Çünkü ablukanın kırılması lazım ve ablukayı kırma iradesini özellikle Batı hükümetleri sergilemiyor. Bu güce sahipler. Yani İsrail'e ambargo uygulayarak, yaptırım uygulayarak ya da uluslararası kurumlar kendi tüzüklerindeki görevini yerine getirerek adım atsalar zaten bu iş bu kadar uzun sürmeyecekti.
Hı.
Ama onlar bunu yapmıyor. İsrail tarafından manipüle edilmeye, yönlendirilmeye, kontrol altında tutulmaya devam ettikleri için halklar bu durumu kabul etmiyor artık. Kabul etmediği için o hükümetler ve devletler üzerinde baskı kuracak adımlar, hamleler düşünüldü. Şimdi Türkiye için biz e, sürecin başından beri parçasıyız ama e, Türkiye bu elli dört delegasyondan biri olarak planlandı. Yani Türkiye'yi çok fazla merkeze biz de koymak istemedik.
Hı.
E, neden koymak istemedik? Çünkü uluslararası arenada Türkiye Filistin taraftarı olarak görünecekti. Bu yürüyüşün amacına e, işin merkezi Türkiye'ymiş gibi görünmek zarar verebilecekti.
Hmm.
O yüzden uzunca bir süre kamuoyundan sessizce ilerledik. İkinci neden de bu eylem daha çok insani şiddet içermeyen barışçıl temelde bir eylemdi. Bizim kamuoyundaki eylemlerimiz de şiddet içermiyor ama gerek slogan dilimiz, gerek tavırlarımız ve verdiğimiz mesajlar daha sert ya da daha Batı insanının alışık olmadığı tarzda. Böyle bir durumda e, orta yolu bulmamız gerekiyordu.
Hmm.
O yüzden biz Türkiye'yi ilk zamanlar çok kamuoyuna duyurmadık. Sonlarda bir e, gündem oldu biliyorsunuz. E, talep çok yüksek oldu ama bir noktada sınırlamak zorundaydık.
Evet.
E, çünkü biz sahadayken de Mısır'ın e, baskın güç biz olursak bizim üzerimizden bir oyun tezgahlayacağını, bu işin, bu yürüyüşe izin vermeme bahanesi olarak işte başta Türkiye gibi ülkelerin e, Mısır'da iç savaş çıkarıyor, çıkarmak istiyor gibi bir algıyla manipüle etmek isteyeceklerini tahmin ediyorduk.
Hmm.
O yüzden biz herhangi bir ülkeden sayıca fazla olmamak ve o ülkelerin e, üyelerinden biri olmak olarak tasarlamıştık. on bir kişilik bir e, müzakere ve diplomasi heyetimiz var. E, altı ve beş kişiden oluşan. Biz on bir kişiden biriyiz ama ilk altının içinde de değildik.
Hmm.
Sebebi de buydu.
Stratejik bir hamle olarak değil mi?
Evet, evet. Çünkü bu, bu şekilde bir biliyorsunuz daha yürüyüşten iki gün önce İsrailli bakan zaten Mısır'da kırılma noktasına o yol açtı. Şimdi e, eylemin son iki gününe kadar yapılan bütün diplomatik görüşmelerde pozitif gidiyordu. Yani Mısır bu kadar Avrupa ülkesinin, dünya ülkesinin insani yürüyüşüne izin vermemenin Mısır'ı içine düşüreceği zor durumu biliyordu.
Evet.
Hatta biz şunu da ifade ettik. Yani Gazze'de yaşananlar Mısır'ı da etkiliyor. Yani Mısır hükümeti eğer akılcı yaklaşsaydı böyle bir eyleme izin vermek, ablukanın kırılmasına yol açmak Mısır'ı da rahatlatacak bir hamle aslında. Ama maalesef İsrail'e olan borçları ve korkuları böyle bir fırsatı tepmelerine yol açtı. Yani insani ve Filistin, Gazze için yapılan bir eyleme izin veren, destek veren bir ülke olabilecekken İsrail'in tehdidiyle barışçıl insani bir eylemi engelleyen e, kötü bir ülke olduğunu ortaya koydu yani işin boyutuyla.
Hmm.
Şimdi sahada yani diplomatik görüşmeler olumlu gidiyordu. O ba- İsrailli bakanın açıklaması ve yol göstermesi bu cihatçı e, Radikaller işte bölge ülkelerinin de güvenliğini tehdit ediyor tarzında biliyorsunuz bir açıklama yaptı.
Evet, evet.
Yani bunları bu şekilde engelleyin. Türkçesi böyle. Onlar da bu şekilde engellemek için hamle yaptılar. Sahada biliyorsunuz normalde biz e, birlikte oradayken on üç sabahında otobüslerle Ariş'e geçecektik.
Evet.
Ama o gün öğrendik ki bütün otobüs şoförleri tehdit edilmiş ve otobüslere el koyulmuş.
Hmm.
Şimdi bizim otobüsle yola çıkma şansımız kalmadı. Biz de e, komite olarak kendi imkanlarınızla belli saat aralığında İsmailiye'deki kamp alanında buluşalım. Orada büyük bir çoğunluğa ulaşmayı başarabilirsek diplomatik e, ve Mısır'la müzakere edecek bir çoğunluğu elde etmeyi hedefledik. Ama on birinden başlayan gözaltı ve deportlar on ikisinde de dört ayrı kontrol noktasında tüm ekipleri bölmesi onlar açısından büyük bir adım oldu.
Hmm.
Bildiğiniz gibi dört ayrı parçaya bölündük.
Evet, evet.
Çok az bir insan hedef noktamıza ulaşabildi. Daha sonra küçük gruplardan başlamak üzere şiddetli ve sert müdahalelerle toparladılar. Sahayı gördünüz. Yani orada insanların bir amacı vardı.
Evet.
Hepimiz ne diyorduk? Bu abluka kırılsın, soykırım dursun.
Ya yardımlar içeriye girsin vesaire.
Rengarenk. Evet.
Evet.
Ya orada rengarenk, her renkten, her e, ırktan, cinsiyetten insanlar vardı ve ortak bir amaç vardı. Ama ne yaptılar? Onu dağıttılar ve otobüslerle kimini siz de dahil direkt deport ettiler.
Evet.
Büyük bir kısmını pasaportlarını vermeyerek, çantalarını kaybederek, e, Kahire'nin, ki Kahire çok büyük bir şehir, on beş milyon nüfusu var.
Hmm. Çok büyük. Evet.
E, karanlık ve uzak sokaklarında üçer beşer indirdiler.
Hmm.
Yani tam bir kaotik atmosfer ortaya çıktı.
Evet.
Tüm ekibi toparlamamız, gözaltına alınanlardan haberdar olmamız, e, bunlar bir gün, bir günümüzü aldı yani. Sadece bizim için değil, Avrupa ekibini de darmadağın ettiler. Onları da e, koordinatörleri tutukladılar.
Hmm.
İkinci, üçüncü kademeye kadar ki bir daha organize olabilecek yapı oluşmasın.
Şöyle Hüseyin abi, şimdi dediğiniz mana orada biz hakikaten gördük. Mesela o birinci kontrol noktasında bizleri durdular. Hususen Türkleri bizi durdurur durdurmaz kısa bir süre sonra zırhlı polis aracına bindirmeye çalıştılar. Avrupalar bu muamele yapılmadı. Hususen Türklere yapıldı bu. Tabii bizimkiler içeri girmek istemeyince bir oradaki direnişle tekrar alana geçtik.
Alandaki manzarada şunu söylemişler. Evet, biz direneceğiz. O Avrupalılar da buna iştirak etti. Avrupalılar şunu söylemişler. Siz de şahit oldunuz. Türkler rahat dururlarsa biz de rahat dururuz demişler. Değil mi? Hatırladınız orayı.
Evet, evet.
Şimdi orada yani hakikaten o kadar istifade ettik Hüseyin abi. Yani orada işte Fransa'dan, İrlanda'dan, ta diğer bölgede Kolombiya'dan, belki haritada yerini bile gösteremeyiz yani.
Evet.
Yani İsviçre'den, Almanya'dan birçok insan gelmişti. Ve birbirlerine böyle ikramlarda bulunuyorlardı, tebessüm ediyorlardı, sohbet ediyorlardı vesaire. Yani zahiren evet bir engelleme söz konusu olsa da halkların birleşmesi noktasında çok güzel bir girişim oldu bu Hüseyin abi. Değil mi?
Kesinlikle.
Peki Hüseyin abi, bir sonraki aşamada, yani bu bahsettiğiniz koalisyonun aşamalarından birisiydi bu, bir adımlarından birisiydi. Yani bundan sonraki aşamada neler yapılmak isteniyor? Bu küresel Gazze yürüyüşü devam edecek mi? Neler planlanıyor? Çünkü bu konuyu çok merak eden var. Yani biz geldikten sonra ve oradayken de neden haberimiz yoktu, haberimiz olsaydı biz de gelirdik diyen ve cevap bekleyen bir sürü insan var. Onlara da cevap vermek adına bir sonraki amaç ve süreç ne olacak Hüseyin abi?
Evet, yani öncelikle e, yani kamuoyu şunu bilsin. Neden bu kadar gündem etmeden sessizce ilerlediğimizin nedenini anlatmıştık. Bundan sonra bu devam edecek.
Hmm.
Şimdi bugünlerde iki gün içerisinde Özgürlük Filosu, Tunus Konvoyu ve e, Global March to Gaza toplantısı yapıldı, istişare toplantısı.
Dinliyorum abi. Evet.
Bundan sonraki hamlemiz dördüncü dalga ne olsun diye bunun çalışmaları yapılıyor. Çok yakın zamanda ete kemiğe bürününce, bir plan ve program haline gelince e, duyuruya başlayacağız. Ben burada özellikle şunu ifade etmek isterim. Gazze bize imkansız görünebilen şeylerin mümkün olabileceğini gösterdi. Böyle bir Mısır'da Mısır'ı tanıyan hocalarımız, uzmanlarımız bize şunu söylediler. Yani Mısır gibi bir coğrafyada özgür Filistin diyebilmek intihar demek.
Hmm.
Ama bugün binlerce insan, on bin insan bilet almıştı. on binin üzerinde elli dört farklı ülkeden, bunların çoğunluğu daha içeri giremeden gözaltına alınıp deport edildi.
Evet.
İçeri girmeyi başaranlar da casus filmlerindeki gibi köşe kapmacalar, o sahneler, şiddet vesaire ve orada özgür Filistin dendi.
Evet.
Yani bu yönüyle eylem başarıya ulaştı. Birinci başarısı şuydu: imkansız görünen şeylerin mümkün olabileceği. İkincisi, ilk defa dünya tarihinde Gazze buna vesile oldu. elli dört tane ülke bir amaç için bir araya geldi.
Elhamdülillah.
Bu Gazze halkının dünyaya hediyesi, kıymetini bilirsek. Ve e, şu an büyük bir heyecan oluştu. Uzun zamandır e, bir nevi tıkanmış ya da belli alanlarda hapsedilmiş eylem kapasitemizin aslında çok daha yüksek olduğunun bir e, nişanesi oldu. Yani biz kolektif bir şekilde istersek birçok şey yapabilirmişiz. Biz sadece bazı alanlarda sınırlı değilmişiz. Ve şuna inanıyorum, bu bir örnek, bu bir adım ama bu son değil. Çok daha güzel fikirlerin, çok daha büyük adımların atılacağına da inanıyorum. Ve bu adımı e, karınca gibi şu an herkes çalışıyor. Ne yapılabilir, ne olabilir, bir sonraki hamle ne olabilir? Bu heyecan dalgası ta ki Gazze'deki abluka kırılana kadar durmayacak.
Allah razı olsun Hüseyin abi. Yani e, hep biz zahire bakıyoruz ya. Yani zahire baktığımızda bir ümitsizlik manası var. Evet, oradaki insanlar e, ne yazık ki katliama uğruyor, soykırıma uğruyorlar. Fakat yani genel pencereden bakabilsek, yani Cenab-ı Hakk'ın şefkatinden ileri şefkat olmadığını anlayabilsek. Burada sanki biraz Hüseyin abi haddimizi aşıyoruz. Yani sanki Cenab-ı Hak haşa orayı görmüyormuş gibi, müsaade ediyormuş gibi bir mana oluyor insana toplum nezdinde. Bakın neticeye baktığımızda buyurduğunuz gibi dünya halkları uyanmış, bir binlerce insanın Müslümanlığı seçmesine vesile olmuş. Yani Yahudilerin dünyanın başı ne tür böyle pisliklere meydan verdiği insanlar anlamaya başlamış. Yani netice itibariyle süreç hayra gidiyor sanki Hüseyin abi.
Kesinlikle. Yani ben ilk yedi Ekim'den sonra bir iki ay ya geçmiş diye geçmemişti. Gazze'nin bir zafer olduğunu söylemiştim.
Elhamdülillah.
Ama bununla ilgili daha sonra yazılar yazdık, konferanslar verdik. Mutlak bir zafer. Yani seksen yıllık dünyayı yöneten mağduriyet algısıyla manipüle eden bir çirkefin gerçek yüzünü bize gösterdi. Yani ne kadar teşekkür etsek, ne kadar minnettar kalsak o kadar azdır.
Ya.
İkincisi, evet biz şehitlere üzülüyoruz tabii ki. Oradaki çocuklara, oradaki annelere, insanlara, adamlara. Ama işin dünyasal, küresel boyutta baktığımızda dünyaya öyle mesajlar verdiler ki bir, inanmış bir toplumun nasıl ayakta durabileceğini. İkincisi, son çeyrek asırda özellikle unutulmuş e, mücadele, sabır, yardımlaşma, kardeşlik gibi duyguların yeniden ete kemiğe bürünmüş halini gördük onlarda. Üçüncüsü, İsrail'in gerçek yüzünü biz gördük. Ve bugün dünya bunun, bu tehdidin farkına vardı ve bu tehdit ortadan kaldırılması gereken bir tehdit algısına döndü.
Milyarlarca dolar paralar harcasaydık, devasa stüdyolarla e, filmler çevirseydik biz İsrail'in gerçek yüzünü ortaya koyamazdık.
Ya, evet.
Ama Gazze halkının duruşu onların ne olduğunu ortaya koydu. Yani bu yönüyle e, Gazze bir zafer.
Elhamdülillah.
Bütün Gazze'liler şehit edilse bile, Gazze tamamen dümdüz edilip hiç kimse kalmasa bile Gazze dünya halkları için ve dünya için mutlak bir zafer. Ve daha bizi nelere, nerelere taşıyacağını da henüz bilmiyoruz.
Değil mi?
Belki çok daha farklı yerlere taşıyacak. Sadece bize bakan yönünde şunu unutmamalıyız. Bizim de görevimiz seyirci kalmamak. Yani şu an orada yaşanan soykırıma karşı bu tarafta biz sahanın içinde değiliz. Sınır komşusu da değiliz. Ama biz tüm imkan ve kabiliyetlerimizi, tüm zekamızı, tüm çaba ve mücadele azmimizi oradaki soykırımı durdurmak ve ablukayı kırmaya dönük konsolide etmek zorundayız. Bu da bizim vazifemiz. O yüzden bu eylemlerin, bu küresel vicdan hareketlerinin büyük bir önemi ve örnekliği oldu. Yani yapabileceklerimiz sınırlı değil. Biz daha neler neler yapabiliriz ve bunu yapmak için de kabiliyetlerimizi ortaya koymanın önemine vurgu yapmak. Bir şey daha ekleyeyim. Bizim özellikle Türkiye açısından yani bu süreçte gerek koordinasyonun planlama aşamasında, gerek saha aşamasında, gerek destek aşamasında müthiş bir kardeşlik ve birliktelik süreci oldu. Kamuoyu bunu bilmez belki ama şunu bilsin. Yani sivil toplum platformları, her biri kendi bir değer olan şahs, şahıslar, şahsiyetler, e, imkanı olan bireyler, e, koşturan, kamera arkasında, perde arkasında mücadele eden, yani devasa bir kolektif mücadele ruhu ortaya çıktı.
Hmm.
Yani bu, bu da çok önemli. Biz uzun zamandır belki bunu yitirmiştik. Genelde olayları bir e, noktadan hareketle yapmaya meyilli bir yapıya ulaşmıştık ama kolektif olduğumuz takdirde neleri yapabileceğimizin de bir somut örneğiydi ve inanıyorum ki bundan sonraki süreçte artık birlikte bu insan kapasitemizle çok daha büyük ve güzel işler yapacağız.
İnşallah. Şey ifadesi var ya, Hani zaman şahsiyetçilik zaman değil, cemaat zamanı. Orada o mana görüldü Hüseyin abi. Yani bir kişi üzerinden gitmedi süreç. Binler bunu sahiplendi. Ben ümit ediyorum ki Hüseyin abi, yani bu dünya çapındaki binlerce insanın o külli duası, o fiili duası geri çevrilmez. İnşallah orada belki bir sonraki yayını abi beraber Filistin'de, Gazze'de yaparız yani.
Kesinlikle. İnşallah ona inanıyoruz. Kudüs'te yapacağız inşallah.
Evet.
Ben şunu da ekleyeyim. Belki kamuoyu e, orada on üçüncü on dördüncü günde olanları da merak eder.
Hmm.
Şimdi on ikisinde dağıtıldık. İşte on üçünde dağıtıldık.
Evet.
Bir toparlanma süreci oldu. on dördünde e, Mısır meseleyi işte burada iç savaş çıkarmak isteyen bir ajanlık faaliyeti gibi uluslararası kamuoyuna sundu.
Haberimiz oldu.
Bu şu demekti. Bundan sonraki yapacağım müdahaleyi çok daha sert yapacağım.
Hmm.
Türkçesi bu yani.
Bu. Evet.
Bu işin Türkçesi bu. Buna karşı medyayla mücadele edebilmenin planını yapmıştık. Endişemiz yoktu. Bu beklediğimiz bir hamleydi. Ama İsrail'in beklenmedik İran saldırısı o dünya kamuoyunu gözünü savaşa çekmeye ve bu küresel vicdan yürüyüşünden uzaklaştırmaya yetti. Normal şartlarda yürüyüşümüzün gerçekleştiği esnada on sekiz Haziran'da Amerika'da Filistin konferansı olacaktı.
Hmm.
Fransa Filistin'i devlet olarak tanıyacaktı. İngiltere silah ambargosu İsrail'e bunu konuşuyordu. Bazı Avrupa ülkeleriyle bu kararı alacaklardı. Çünkü halkları onu buna zorluyor. Yani biz sahadayken eş zamanlı olarak e, bu Avrupa'daki halklar da meydanlarda e, hükümetlerine baskı yapacaktı. Yani olayın şeyi buydu, dayanışma eylemleri. Biliyorsunuz Türkiye'de de seksen bir ilde yapıldı. Ee, Ankara, İstanbul başta olmak üzere her yerde devasa eylemler. Ama o hamleyle medya gücünü oraya çekip yeniden bir mağduriyet algısı oluşturarak e, hükümetlerin desteğini yanına çekti. Amerika'daki konferans iptal edildi. Fransa şu an Filistin'i tanıma sürecini askıya aldı. İngiltere silah ambargosu bir tarafa, daha geçen gün kaç kargo uçağı silah gönderdiler Almanya ile birlikte.
Gönderdiler.
Yani e, biz hükümetlerinin tutumunu biliyoruz ama nihayetinde şunu unutmayalım. Halklar her zaman hükümetlerden güçlüdür.
Güçlü.
Eğer onlar yeteri kadar meydana iner, baskıyı kurarsa bir süre sonra mecbur kalacaklar. Bu olayın dinamiği de buydu. Ama böyle bir hamle yaptılar. E, tüm bunlara rağmen bu iş devasa hayırlara yol açtı ve Sur'daki ikinci büyük gediği açtı. Bir sonraki hamlede de o sur paramparça edilip Gazze halkına ulaşacağız inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun abi. İnşallah. Tarihe de baktığımızda yani o büyük fetihlerin oldu bittiyle değil, hep böyle bir sürecin neticesi olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle.
Bu da inşallah öyle olacak.
Abi şeref verdiniz. Çok istifade ettik.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Evet değerli dostlar, hocamızı dinledik. Süreç hakkında malumatlar edindik. İnşallah bir sonraki görüşmeyi ve yayını Gazze'de, Filistin'de ve dahi Kudüs'te birlikte yapmak duasıyla duanızı bekler. Hayırlı günler dileriz.